Yay ve Oğlak burçları arasındaki ilişki genellikle ilginç bir karşıtlık içerir. Her iki burç da farklı özelliklere sahip olsa da, bu farklılıklar, ilişkide dengeyi ve tamamlanmayı sağlayabilir. Yay burcu ateş elementinden gelir ve Jüpiter tarafından yönetilir. Maceraperest, özgür ruhlu ve iyimserdirler. Yaylar genellikle keşfetmeyi ve öğrenmeyi severler, yeni deneyimler ararlar ve hayatlarını coşkuyla yaşarlar. Oğlak burcu ise toprak elementinden gelir ve Satürn tarafından yönetilir. Pratik, kararlı ve disiplinlidirler. Oğlaklar genellikle uzun vadeli hedefler belirler, çalışkanlıkla bu hedeflere ulaşmaya çalışırlar ve sorumluluklarını yerine getirirler. Yaylar genellikle özgürlüklerine düşkündürler ve rutinlerden sıkılabilirler. Maceraperest doğalarıyla, yeni yerler keşfetmek ve farklı deneyimler yaşamak isterler. Oğlaklar ise güvenlik ve istikrar ararlar, geleneksel değerlere önem verirler ve kariyer ve sosyal statüde başarı ararlar. Yaylar genellikle açık ve doğrudan bir iletişim tarzına sahiptirler ve düşüncelerini özgürce ifade etmekten çekinmezler. Oğlaklar ise daha ciddi ve resmi bir iletişim tarzını tercih edebilirler ve duygularını ifade etmekte daha temkinli olabilirler. Bu farklı iletişim tarzları, çatışmalara veya anlaşmazlıklara yol açabilir. Ancak karşılıklı anlayış ve sabır ile bu engeller aşılabilir. Yay ve Oğlak, ortak hedefler belirleyerek ve karşılıklı saygı ve anlayışla ilişkilerinde dengeyi sağlamaya çalışarak uyumlu bir ilişki geliştirebilirler. Örneğin, farklı ilgi alanlarını birleştirebilirler veya birlikte yapacakları ortak aktiviteler bulabilirler. Yayın coşkulu ve enerjik doğası, Oğlak'ın daha dengeli ve sabırlı doğasıyla dengeleyebilir. Birlikte, yayın heyecanını ve Oğlak'ın istikrarını bir araya getirerek birbirlerini tamamlayabilirler. Sonuç olarak, Yay ve Oğlak burçları arasındaki ilişki, farklılıklarına rağmen başarılı olabilir. İlişkide karşılıklı anlayış, saygı ve uyum önemlidir. Her iki burcun da birbirinin farklılıklarını kabul etmesi ve değer vermesi gerekmektedir. İlişkilerinde dengeyi korumak için çaba göstermeleri önemlidir. Videonun sonuna geldik. Kanala destek olmak için lütfen videoları beğenip abone olabilir misiniz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.